Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kahvelerinize eşlik edebilecek harika bir tarifle geldim. Meşhur İzmir bombası yapacağız. Öncelikle kabımıza yarım fincan sıvı yağ, yarım fincan pudra şekeri, yarım paket oda sıcaklığında bekletilmiş margarin ve yarım çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Malzemelerimizi homojen olana kadar iyice karıştırıyoruz. Ölçüleri gramaj olarak kullananlar için de ayrıca belirttim. Homojen olan malzemelere unumuzu da ekleyip iyice yoğuruyoruz. Eğer çikolatasının fırından çıktığında akışkan olmasını istiyorsanız çikolataların şeklini verip derin dondurucuda bekletin. Hamurumuzu otuzar gramlık bezelere ayırıyoruz. Bu tariften on altı adet beze çıkıyor. Bezelerimizi yaptıktan sonra beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bezelerimiz yaklaşık ceviz büyüklüğünden birazcık daha büyük oluyor. Bu şekilde bezelerimizi açmaya devam ediyoruz. Ben orijinal tarifinin olduğu şekilde göstermek istedim ilk önce ama isteğe göre daha kalın da açabilirsiniz hamurları. Bu ilk yaptıklarım orijinal tarifi olduğu şekilde olacak. Bol çikolatalı çünkü. Bu şekilde çikolataları sıkıyorum. Ama siz dediğim gibi önceden derin dondurucuda bekletirseniz şeklini önceden ver, verip dondurucuya atmanız gerekecektir. O şekilde yaptığınız zaman fırından çıktığında daha akışkan bir çikolata elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorum. Çikolataları bol olduğu için bu aşamada kapatmak biraz daha özen gerektiriyor. Şimdi ise daha az çikolatalı olarak, yani daha küçük açtım bunları. Hani çikolatasının eğer fazla geleceğini düşünüyorsanız bu şekilde miktarını azaltabilirsiniz. Ben burada miktarlarını azalttım. Tercihen yaptım yani bunu.
Bu şekilde katlaya katlaya kapatıyorum. Bunların çikolatası az olduğu için ka- kapatma kısmı daha da kolay oldu. Bu şekilde daha dikkatli bakabilirsiniz. Bu da bir başka şekil. Bu şekilde e, ters koyarak aslında incir şeklini vermiş oluyoruz. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Ben beğendiğim için bu şekilde yaptım. Ama isterseniz ilk hali gibi de, orijinal hali gibi de yapabilirsiniz. Ama böyle gayet şık duruyorlar. Bu şekilde katlayarak yaptım. Üstünü düzelttim. Böyle incir görünümünde, görünümünde bombalarımız oluyor. Önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede on beş dakikada pişirdik bombalarımızı. Hamuru ağızda dağılan çok güzel lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu arada istediğiniz uygulamamı istediğiniz tarifler varsa yorumlarda belirtirseniz sırayla yapmaya çalışacağım hepsini. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.